Şampiyonluk hedefiyle yola çıkan üçüncü Lig temsilcimiz Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor, sezonun başlamasına kısa bir süre kala hazırlıklarına hız kesmeden devam ediyor. Bu kapsamda Akedaş Kahramanmaraş İstiklal Spor yöneticileri ve sporcuları Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel ev sahipliğinde Şairler Tepesi'nde moral ve motivasyon yemeğinde bir araya geldi. Kulüp hakkında detaylı teknik bilgilerin verildiği moral yemeğinde sporcular yöneticilerle bir araya gelerek motivasyon depoladı. Yemek sonrası açıklamalarda bulunan Büyükşehir Belediye Başkanı Fırat Görgel, büyük bir hassasiyetle çalışan takımın sezona hazır olduğunu belirterek kulübün şehrin apayrı bir değeri olduğunu vurguladı.
Sayın Başkanımız, yönetim kurulu üyelerimiz, e, hocamız, teknik heyetimiz, futbolcularımız hep beraber bugün maç haftasında dediğiniz gibi moral yemeği de buluştuk. Öncelikle başkanımıza çok çok teşekkür ediyorum. Hocamıza çok teşekkür ediyorum. Gerçekten İstiklal Spor Futbol Kulübü böyle bir aile havasında, adeta bir okul havasında bir ortam ortaya çıkartmışlar. Her biri birbirinden değerli, çok değerli sporcu kardeşlerimiz sağ olsun. Bugün bizlerle düşüncelerini paylaştılar. Hepsi sanki çocukluklarından beri Kahramanmaraş'ta e, yaşayan e, birer hemşerimiz gibi o aidiyet duygusu içerisinde e, bir yapı oluşmuş burada. Beni e, ziyadesiyle sevindirdi. Tabii hepsinin hedefleri büyük. E, Kahramanmaraş'ın içerisinde bulunduğu durumu biliyorlar. O hassasiyetle e, ayrıyeten e, takımın barış, başarısına odaklanmışlar. Şehrimizin bir değeri, e, ayrı, ayrı bir değeri olacağına canı gönülden inanıyorum. İnşallah hep beraber el ele verirsek bizim Kahramanmaraş'ta başaramayacağımız bir şey yok diye düşünüyorum açıkçası. Çünkü Kahramanmaraş'ın evlatları bugün görüldüğü gibi gerektiğinde e, kendi değerine sahip çıkıyorlar. Tüm işlerini bir kenara bırakarak e, gelip e, işte bu alanda bir sosyal aktivite aynı zamanda bu. Şehrin e, değerine sahip çıkıyorlar. Basketbolda da e, önemli bir ekip kurdular. E, orada da inşallah ben biz, bizim sporcularımızdan, basketbolcularımızdan beklentimiz çok büyük. İnşallah orada e, Hikmet Bey'in başında olduğu bir e, yapı oluşturuldu. Orada da büyük hedeflerimiz var. İnşallah Kahramanmaraş İstiklal Spor'un özelinde e, şehri bir e, spor şehri yapma noktasında bir irademiz var. Tesisleşmesiyle, takımıyla, e, şehre kattığı değerle ben hem İstiklal Spor'un bir e, önemli bir spor kulübü hem de şehrin önemli bir spor şehri olacağı yönünde bir e, inşallah hayalim var.